Cumhuriyet Halk Partisi on dokuz Mart gününden itibaren bugün otuz sekizinci mitingini Trabzon'da gerçekleştirdi. İktidarın güçlü olduğu yerlerde miting yapmak geleneğini sürdüren C H P bugün Trabzon'daydı ve yurt genelindeki fırtınasına bugün Karadeniz fırtınasını da ekledi diyebiliriz. Bildiğiniz üzere daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Muhalefet mitingleri artık daha etken bir kitleyle gerçekleştiriliyor. Bugün de Trabzon'da etken bir kitle vardı. İnsanlar sloganlara katılım gösterdi. Pankartlar hazırdı. Bir pankartta hatta yazıyordu ki baklava kutusundan ampul çıktı. Özgür Özel o pankartı özellikle televizyonlara göstermek istedi. Kameranın oraya gitmesini bekledi, yönlendirdi. Sonradan arkasından bir kadını sahneye çağırdı Özgür Özel. İstanbul'da bir kadının tek başına on bin imza topladığını söyledi. Trabzon meydanına alkışlattı. Ardından anket rakamlarından bahsetti. altı ayda bir yapılan şaşmaz bir anket yayınlandı dedi Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğuna karşı çıkanların, İmamoğlu'na inananların üç puan daha arttığını, iki puan da Erdoğan'a inananların düştüğünü söyledi. Partisinin oy oranlarının arttığını, hala Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin birinci partisi konumunda olduğunu adeta Erdoğan'a hatırlattı diyebiliriz. Trabzon'da bu kadar büyük bir kitleyle protesto yapılması, miting yapılması bazılarına garip gelebilir. Ancak on iki Eylül öncesi Karadeniz devrimcilerle, solla anılan bir yerdi. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Erdoğan'la mücadele ederken aynı zamanda on iki Eylül darbesi geleneğiyle de mücadele etmek, tabuları kırmak zorunda kalıyor. Volkan Konak'ın memleketiydi Trabzon. Ekrem İmamoğlu'nun memleketiydi hatırlayacak olursanız. Ekrem İmamoğlu'nun Trabzon'da olması tabii ki mitingin havasına da ayrı bir güç kattı. Yiğidim Aslanım'ı da yine Volkan Konak'tan dinledik diyebilirim. Diyeceklerim bu kadardı. Yorumlarda bana sorular sorabilirsiniz. Hatta tartışabiliriz. Bazı troll hesapların önceki videolara bir şeyler yazdığını görüyorum. Onlara cevap vermiyorum. Ancak bir önceki videoda bir yorum gözüme çarptı. Bana diyor ki anayasaya, anayasaya aykırı ama evet dediniz, insanları içeri attırdınız diyor. Ben ona cevap olarak dedim ki ben iki bin üçlüyüm moruk, yani ben kimseyi içeri içeri atmadım. Gidip onu muhataplarına söylemesini tavsiye ediyorum o arkadaşın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.